Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere marshmallowlu tatlı yapacağım. 3 malzemeli, herkesin yapabileceği bir tatlı. Ben güveç tercih ettim. Sizler borcama da yapabilirsiniz. Malzemelerimiz çikolata, bitter de olabilir, sütlü de olabilir. Ben sütlü tercih ettim. Ve bir paket marshmallow. Öncelikle kaplarımızı yağlayarak başlayalım. Ben 3 adet çikolata kullandım. Onları güveçlerimizin alt tabanına dizelim. Aniden gelen misafirlerinize 2 dakikada olacak bir tatlı. Aynı şekilde diğer güveçlerimizi de dizelim. 10-15 dakika üzeri kızarana kadar pişirelim. Tatlımızın üzeri kızardıktan sonra fırından alıp servis yapabilirsiniz. Petibör bisküvilerimizi batırarak yiyebilirsiniz. Enfes, tadı damağınızda kalacak bir lezzet. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Marshmallowlu tatlılarımız hazır. Bir dahaki güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.